Ben sadece saliha bir eş istiyordum. Yaş 25. Evlilik zamanı geldi geçti. Derken annem açtı yuva kurma konusunu. Saliha bir kız olsun gerisi gelir diye düşünüyordum. Yakın bir akrabamızdan haber geldi. Komşuları çok dindarmış. Kızlarının ailesinden daha da dine bağlı olduğunu duyunca sevindim. Gittik. Bir görelim, görüşelim dedik. İlk olarak ailesiyle konuştum. Hatta ben konuşmadım. Sürekli onlar konuştu. Şaşırdım kaldım. Bir şey diyemedim. Kına gecesinde en iyi müzisyenler olacakmış. Düğünde keza aynı. Ev dayalı döşeli olacakmış. Hem de en pahalısından. Araba olacakmış son model hem de. Çünkü komşunun damadı sıfır araba almış geçende. Anne hadi kalk gidelim diyecektim utandım kızla görüştürmek istediler. İslamiyet'e uygun olarak görüştük. 15 bilezik, en güzel gelinlik, değeri tam 10.000 TL, en büyük düğün salonu, ne diyeceğimi bilemedim. Ben saliha bir eş istiyordum sadece. İstekleri bir türlü bitmiyordu. O anda kendime yan taraftaki aynadan göz ucuyla baktım. Görünümümde bir iş adamı profil de yoktu. 25 dakika konuştu. İstekleri bitince sıra bana geldi. Senin isteklerin nelerdir? dedi. Bir an önce kalkıp gitmek istiyordum. Sıkılmıştım. Geleli bir saat olmasına rağmen dünya malına bağlananlarla birlikte olmak içimi karartmıştı. Hayırlısı olsun dedim ve kalktım. Nezaketle ayrıldık evden. Yolda giderken telefon geldi. Amcam arıyordu. Yan komşuları Serhat amcanın kızı varmış. Serhat amca çok iyidir. Çocukluğumdan beri tanırdım kendisini. Tamam dedim amcama. Geliriz. Serhat amcalara gitmek için hazırlanıp annemle koyulduk yola. 15 dakika sonra ulaştık evlerine. Sohbet açıldı çocukluğumdan. Başladı beni övmeye. Kızardıkça kızardım. Utancımdan bir şey de diyemiyordum. Derken söz asıl konuya gelmişti. Evladım seni severim. Maksat gençleri mutlu etmek Allah'ın izniyle dedi ve başladı isteklerini saymaya. O kadar çok şey saydı ki uykum gelmeye başladı. En sonunda da benim oğlumun kumar borcu var. Onu ödemeden evlilikte olmaz zaten dedi. Birden gözlerim açıldı. Şaşırmıştım açıkçası. Gözümü yerden alamadım uzun süre. Serhat amca gençleri görüştürelim dedi. Bir odaya geçtik. Kız konuşmaya başladı. Önceki görüştüğüm kız gibi ne varsa her şeyi istiyordu. Konuşmasını çalan telefonu böldü o ara. Açıp konuştu, kapattı. Sonra tekrar çaldı, konuşup kapattı. Sonra tekrar. Dayanamadım, sordum arayan kim diye. Eski nişanlısıymış, ayrılalı 10 gün olmuş. Neden ayrıldıklarını sordum. Çay bahçesinde bir erkekle otururken görmüş. Sonra tartışmışlar. Tartışma büyüyünce de ayrılmak zorunda kalmışlar. Oturduğun kişi kimdi diye sordum. Çalıştığı yerdeki müşterilerinden biriymiş. Evlilik amacını sordum. Eski nişanlısı çok rahatsız ediyormuş. Farklı bir hayat, farklı bir ortam istiyormuş. Açık konuşmak gerekirse hava değişimine ihtiyaç duymuş. Daha fazla dayanamayıp izin istedim. Kalktım. Ben sadece Salih'a bir eş istiyordum. Nezaketle ayrıldık annemle evden. Daha sonra öğrendim ki Serhat amca arkamdan bir sürü laf etmiş. Hayırlısı olsun dedim. Artık evlilik düşüncesinden vazgeçmek üzereydim. Haftalardır dışarı çıkmıyordum. Akşamları hava almak için balkonda oturup kitap okuyordum. Karşı komşumuz gece çalıştığı için akşam 9 gibi evden çıkıyordu. 10 yaşındaki oğlu da babasının peşinden ağlayıp dururdu her gece. Ablası çocuğu oyalamak için balkona çıkarıyor ve her fırsatta benimle konuşmaya çalışıyordu. Bu sık sık tekrar etmeye başlayınca bunaldım artık. Bir akşam kıyamet ve ahiret kitabını alıp aynı saatte çıktım balkona. Beni görünce o da çıktı balkona. Bir konu bulup yine başladı konuşmaya. Her akşam kitap okuyorsun nedir onlar? İşte beklediğim fırsat gelmişti. Okumak istersen vereyim deyince olur dedi. Besmele çekip 2-3 metre karşıdaki kızı attım kitabı. Hadi gir de evde okumaya başla dedim. Kitabı okumuş olacak ki bir daha balkona çıkmaz oldu. Evlilikten vazgeçmiştim. Bir eş bulmak bana uzak görünüyordu. Aradan aylar geçmişti. O zaman zarfında birkaç kızla daha görüşmeye gittim annemle. Fakat netice aynı. Değişen bir şey yoktu. Bir salı akşamıydı. İçim çok daralmıştı, adeta boğuluyordum. O gece iki rekat namaz kılıp yattım. Acayip bir rüya gördüm. Birini anlatmalıydım bu rüyayı. O akşam balkonda Dolunay'ı izlerken telefonum çaldı. Gözüm Dolunay'da. Cebimden çıkarttım telefonu. Kimin aradığına bakmadan kulağıma götürüp telefonu açtım. Arayan ses tanıdıktı. Fakat o günden sonra hayatımın değişeceğini nereden bilebilirdim ki? Arayan en yakın arkadaşım Ali idi. Canı sıkılmış beni çağırıyordu. Abdest aldım. Evin yakınındaki çay bahçesine gittim. Çocukluğumuzdan açıldı konu. Sonra gördüğüm rüyayı anlatmak istedim. Tozlu bir köy yolunda gidiyordum. Elimde bir tane kılıç vardı. Etrafımda ise bir sürü yılanlar. Yılanlar bir metre kadar yükseltmişler kafalarını yukarıya doğru. Hepsi üzerime atılmak için zaman kolluyorlardı. Kılıçla kendimi savunuyordum. Bana yaklaşanları kılıçla öldürüp ilerliyordum. İleride uyuyan biri vardı. Bilmediğim bir ses işittim ama ortalıkta kimse yoktu. Uyuyan kişiye baktım. O ses, "Yatan kişi Musab bin Umeir'dir." dedi. Sonra ileride giden iki kişi gördüm. Biri peygamberimizdi. Diğerinin kim olduğunu göremedim. Ali yorumlamaya başladı rüyamı. "Düşmanlarını yenerek iyi bir neticeye ulaşacaksın." dedi. Konu evliliğe geldi yine. Başımdan geçenleri anlattım. Dertliydim bu konuda. Benim eşim dünyaya bağlı olmamalıydı. Sadece dünyalık uğruna yaşamamalıydı. Uzunca dinledi Ali sıkıntılarımı. O konuşmaya başladı bu sefer. Evden çıkarken annem söyledi. Bizim mahallede bir kız varmış. Onunla görüştürmek istiyorlar seni. Hayır Ali. Bundan sonra kolay kolay kimseyle görüşmek istemiyorum dedim. Öyle deyince kız da pek istekli değilmiş zaten dedi. Niye diye sordum. O da birkaç kişiyle görüşmüş, daha sonra evlilikten soğumuş iyice dedi. Ali'nin annesi ısrar edince de olur görüşelim demiş. Tamam dedim, yarın gideriz diye sözleştik. Rüyam gerçek mi olacaktı acaba? Bu zamana kadar sabrettim. Önüme gelen engelleri Allahu Teala'nın izniyle aşmıştım. Ali ile vedalaşıp eve geldim. Konuyu anneme açtım yarın gidecektik görüşmeye. Çok heyecanlıydım nedense. Sabah erkenden kalkıp giyindim. Heyecan gitmek bilmiyordu. Bir sağa bir sola yürüyüp duruyordum evin içinde. İlk defa bu kadar heyecanlıydım. Öğle namazını kıldıktan sonra yola koyulduk annemle. Ali bizi kızın evine kadar götürdü. Kapıyı çaldım. Kapıyı babası açtı, eve buyur etti. Biraz sohbet ettik. Söz asıl konuya geldi sonra kızın babası konuşuyordu. Evladım, benim söyleyeceğim bir şey yok. Sen kızımla konuş bu konuları dedi. Şaşırmıştım gerçekten. Çünkü ilk defa böyle bir durumla karşılaşıyordum. Dünyalık bir konu açılmamıştı ilk defa. Bir odaya aldılar beni, kızla görüşecektim. Sandalyeye oturdum, ellerim masanın üzerinde, avucumun içerisinde ise terleyen ellerimi silmek için bir bez mendil vardı. Odaya kız girdi, Nurani yüzlüydü. Önüne bakarak konuşmaya başladı. Diğer kızlar gibi bilezikten, gelinlikten girmedi konuya. İlk sorusu namazdan oldu. Bana namaz kılıyor musun demedi. Namazı kaç dakikada kıldığını sordu. Mesela öğlen namazın kaç dakikada bitiyor dedi. 15 dakika civarında dedim. Memnun oldu. Sonra birikmiş ne kadar param var deyince önceki görüştüklerim gibi konuşmaya başlayacak herhalde dedim içimden. 45 bin lira var. Paranın zekatını veriyor musun deyince yanlış düşündüğüm için utandım. Evet veriyorum dedim. Konuşmasına ağır ağır devam etti. Sizden önce üç kişi ile daha görüştüm. Hepsi de zengindi. Güvendikleri tek şey paralarıydı. Bütün konuşmaları paraya, zenginliğe dayanıyordu. Dine ait hiçbir bilgileri yoktu. Namaz bile kılmıyorlardı. Size ilk sorum namaz oldu. Çünkü namazı doğru olan ve huşu içerisinde kılan bir insandan zarar gelmez. Ailesinin hakkını gözetir, haksızlık yapmaz. Herkes için en iyisini, en güzelini ister. Kimseyi hor görmez ve ezmez. Böyle insanı bütün mahlukat sever. Mahlukatın sevdiğini de Allahu Teala sever. Allahu Teala'nın sevdiği kul ise makbul edilen kuldur. Ve devam etti konuşmasına. Sonra zekatı sordum. Çünkü o parada fakirlerin hakkı da vardır. Fakirlerin hakkını gözetmeyen eşinin hakkını da gözetmez. Allahu Teala ondan nasıl razı olur ki? Ne kadar doğru konuşuyordu. Konuşmaları beni çok mutlu etmişti. Dünyalık bir şey istemiyorum diye devam etti. Yan taraftaki kitaplığı göstererek okuduğu kitapları gösterdi. Görünce çok mutlu oldum. Çünkü benim okuduğum ehli sünnet alimlerinin kitaplarını okuyormuş. Ben kızarıp terliyordum nedense. Elimdeki bez mendil de iyice ıslanmıştı. Benim ise kıza soracağım bir şey kalmamıştı. Ben sormadan her şeyi anlattı bana. Son olarak annemle konuşmak istedi. Ben dışarı çıkmak için ayağa kalkınca elimdeki mendil yere düştü. Yere göz gezdirdim ama göremedim mendili. Dışarı çıktım. Annemle de 10 dakika kadar konuştular içeride. Annem çıkınca evden izin isteyip ayrıldık. İki taraf da birbirinden memnun olmuştu. Anneme içeride ne konuştuklarını sordum. Anneme nasıl davrandığımı, ailemle olan ilişkilerimi sormuş. Çünkü anne ve babanın razı olmadığı bir evlattan Allahu Teala razı olmazdı. Eve gidince konuyu babamla konuştuk ve çok sevindi. Abdest aldım. İki rekat namaz kıldım. Odamda sonra birkaç gün önce gördüğüm rüya geldi aklıma. Elimde sabır kılıcıyla zorlukları aşmak nasip olmuş ve sonuca ulaşmıştım. Bugünden itibaren düğün hazırlıklarına başlayacaktık artık. Söz kesilip aileler arasında yüzük takıldı. Düğün konusu biraz sıkıntılı olmuştu. Akraba tarafı çalgılı olmasında ısrar ediyor, ben istediğini yönden olmayacağını anlatmaya çalışıyordum. Ben yumuşak huylu oldukça onlar daha fazla üzerime geliyorlardı. Düğün çalgulu olurmuş onlara göre. Cenaze evi gibi dualar edilip mevlit okutulmazmış. Ne yapacağımı şaşırmış ve iyice bunalmıştım. Defalarca haram olduğunu anlatsam da çalgısız olması gerektiğini kabul ettiremiyordum. Bir akşam evde akrabalarla toplandık. Bu konu hakkında konuşuyorduk. Ben hangi şartla isteğinizi kabul ederim deyince hepsi şaşırdı. Herkes gözlerini bana çevirmiş, ne diyeceğimi bekliyorlardı. Öldüğümde mezara benimle girecek olan varsa, benim yerime hesap vermek isteyen olursa kabul edeceğimi söyledim. Kimse yüzüme bakmıyordu artık. Utanmışlardı açıkçası. Bu konu böylece kapanmış oluyordu. Bir perşembe günü kız tarafıyla sözleşip düğün alışverişine çıktık. Nişanlım alışveriş esnasında hiç aç gözlülük yapmıyordu. Ben ne göstersem olur beğendim diyordu. Bir insan bu kadar mı mütevazi, bu kadar mı ince olabilirdi? Onun bu durumunu gördüğüm zaman ben en kaliteli, en güzel olan eşyaları alıyordum. Onu mutlu etmek için elimden geleni yapmak istiyordum. Evimizi döşemiştik. Her şey çok güzel gidiyordu. Düğün günü gelip çatmıştı. Heyecandan ölecek gibiydim. Elim ayağıma dolaşıyordu adeta. Dün tam istediğim gibi olmuştu. Evliliğimizin ilk yılları tartışma ya da kavga ile geçmiyordu. Biz İslam'ın esrafında birleşmiştik. Hiçbir sorunumuz da olmuyordu. Eşimin zekasına, güzel ahlakına, güler yüzüne hayrandım. Onsuz zaman geçmiyordu. İşteyken fırsat buldukça arıyordum. Sesini duyunca da çok mutlu oluyordum konuşmasında içimi rahatlatan bir tesir vardı. Bunu nasıl yapıyordu bir türlü anlayamıyordum. Eve gittiğimde beni her zaman güler yüz ile karşılardı. O anda bütün yorgunluğum giderdi. Yemek hazırlarken yardım ederdim. Sen otur yorgunsun deyince ben de içeri girip otururdum. Onun üzülmesini hiç istemiyordum çünkü. Her ne isterse yerine getirmek için can atıyordum. Benden bir şey istesin diye gözlerinin içine bakardım. Arada bir arabayla gezerdik. Gezince mutlu olurdu. Yine bir gün gezmek için çıkıp arabaya bindik. Dönüp bana baktı. Sabır çok güzeldir. Sabır insanı bu araba gibi ulaşmak istediği yere götürür dedi. Neden böyle bir şey söylediğini anlamamıştım. Biraz gezip eve gelmiştik. Birkaç gün önce yatak odasının kapısı bozulmuş, kilidi zor açılıp kapanıyordu. Geçen gün mahallemizde hırsızlık olayı olduğu için geceleri odamızın kapısını kilitliyorduk. Bir haftadır eşimin midesi bulanıyor. Bunun için de geceleri sık sık kalkıyordu. Benim uykum çok hafif olduğu için de hemen uyanıyordum. O gece tekrar midesi bulanmış olacak ki kalktı. Kalktığını hissedip gözlerimi açtım ama uyandığımı anlamadı. Yavaş yavaş kapıya doğru ilerledi. Fakat o anda gözlerime inanamayacağım bir olay gerçekleşti. Ben rahatsız olmayayım diye kilitli olan kapının anahtarına bile dokunmadı. Kapı kilitliydi. Eşim "Bismillahirrahmanirrahim" dedi ve kapıyı açmadan dışarı çıktı. Bu durumu görünce kalbimin atışları hızlandı. Terlemeye başladım. Yataktan kalktım. Kapıya odaklanmıştı gözlerim yatak odasının camından lavabonun ışığı belli oluyordu. Lavaboda elini yüzünü yıkayıp ışığı söndürdü. Ben hemen yatağa yatıp uyuyormuş gibi yaptım. Fakat eşim kapıyı açmadan odaya girdi. Kalp atışlarım iyice artınca dayanamayıp uyanmış gibi yaparak yatakta doğrulup oturdum. Eşimin yüzüne baktım. Adeta yüzü nurlanmış gibi parlıyordu. Uyandığımı görünce gülümseyerek yüzüme baktı. Ne yapacağımı, ne diyeceğimi bilemedim. Rahatsız mı ettim diye sordu. Hayır deyince gülümsedi ve yattı. İşe gittiğimde sürekli o anları düşünüp duruyordum. Bu nasıl olabilirdi? Anladım ki eşim manen derecesi yüksek bir kimseydi. Akşam eve gittiğimde zile basmadım ve kapıyı anahtarımla açtım. Selam verip içeri girdim. Elimi yüzümü yıkayıp sofrayı hazırladık. Yemeği yedik. Bugün neden durgunsun? Bir şey mi oldu? diye sordu. Cevap veremedim. Dün geceki olayı nasıl sorabildirdim ki? Sana bir şey söyleyeceğim diyerek elimden tutup beni ayağa kaldırdı. Gözlerin içine bakıyordum. Buyur söyle dedim. Hamileyim dedi. Ondan sonrasını hatırlamıyorum zaten. O anda ayaklarım boşaldı. Düşük kalmıştım yere. Yarım saat sonra kendime geldiğimde eşim yanı başımda oturuyordu. Yattığım yerden doğrulup eşime baktım. Utanıyordu, yüzünü çevirdi. Bu haber o kadar sevinmiştim ki anlatamam. Akşamları işten eve gelirken artık bebek eşyaları alıyordum. Gece yattığımızda eşimle hep hayal kuruyorduk. Çocuğumuz belli bir yaşa geldiğinde ilk hangi kitabı okumalıydı acaba? İlk önce namaz kitabındaki bilgileri öğrenmeliydi. Ondan sonra hangisini okutsak acaba? İslam ahlakını mı, herkese lazım olan imanı mı okutsaydık? O günden sonra eşimi olan hürmet ve saygım daha da arttı. Eşim bir evliya idi. İlmihal okuduğumda anlamadığım yerleri eşime soruyordum. Öyle güzel açıklayıp anlatıyordu ki hayran kalmamak mümkün değildi. Hikmetini bilmediğim en ufak bir davranışını görsem soruyordum. O da hemen açıklar. İlmihalin şu sayfasında yazıyor diye söylerdi. Her haline sabrediyordu ve her haliyle de şükrettiği ortadaydı. İslamiyeti yaşayan bir numune vardı karşımda. Bu yüzden Allahu Teala'ya her saniye şükretsem yine az gelirdi. Eşimin birkaç kerametini daha görünce dayanamadım. Artık ne pahasına olursa olsun bu konuyu konuşacaktım kendisiyle. Her zamanki gibi işten geldim, yemek yedik, konuyu konuşmak için eşimi karşıma aldım. Giderek büyüyen bir heyecanla yavaş yavaş konuşmaya başladım. İslamiyet'in en ince kurallarına en güzel şekilde dikkat ediyorsun. Konuyu uzatmak istemiyorum dediğim anda eşim konuşmaya başladı. Sabır güzel şeydir. Sabrederken şükretmek daha da güzeldir. İnsan her haline sabreder ve şükrederse Allahu Teala ona daha iyilerini ihsan eder. Artık ağzımdan tek kelime çıkmıyordu. Eşim de konuşmasını bitirmişti. O günden sonra ona olan davranışlarım daha dikkatliydi. Onu kırabilecek her şeyden uzak duruyordum. Bir akşam annem aradı komşu kızının düğünü varmış. İki gün sonra düğüne beni de davet etmişler. Eşimle birlikte gittik düğüne. Her şey İslam'a uygun düzenlenmişti. Erkekler ve bayanların yerleri farklı bölümdeydi. Düğündeki İslam'a uyuma titizliğini görünce çok sevindim. Bir akşam balkondan kendisine verdiğim kıyamet ve ahiret kitabı geldi aklıma. 10 dakika sonra küçük bir çocuk geldi. O kızın kardeşiydi bu. Babası işe giderken arkasından ağlayan çocuk. Abi eğilir misin dedi. Eğildim. Kulağıma ablasının bana çok teşekkür ettiğini söyledi. Ben vesile olmuşum onun bu duruma gelmesine. Bunu öğrenince çok sevindim. Eşim hamile olduğu için fazla kalamalık düğünde eve gittik. Aradan aylar geçmiş ve eşim doğurmuş bir tane oğlum olmuştu. Hayatımızdan çok memnunduk eşimle her akşam kitap okumaya devam ediyorduk yine. Eşime üstadım diye hitap ediyordum. O benim üstadımdı. Dünya ve ahiret saadetim için en büyük vesileydi. Geceleri rahatsız olmasın diye oğlumuz ağlayınca çocuğu alıp başka odaya gidiyordum. Aradan iki yıl geçmiş oğlumuz büyümüştü. Eşim her fırsatta sabır ve şükretmemi telkin ediyordu. Bir zaman sonra eşim hastalandı. Zamanımızın çoğu hastanede geçiyordu. Eşimin hastalığı artmış, benim ise elimden bir şey gelmiyordu. Bir akşam işten eve geldiğimde kapıyı çalmama rağmen açmadı. İçeri girdim, içeriden bilmediğim mükemmel bir koku geliyordu. İçeri girdim, eşim yatıyordu. İlk önce uyuyor zannettim. Uzun zaman uyanmayınca gidip uyandırmaya çalıştığımda vefat ettiğini anladım. O anda yıkılmıştım. İçim yanmıştı. Gözlerimden yaşlar akmaya başladı. Annemi aradım, gelmesini istedim. Eşimi diğer gün defnettik. Eve girdiğimde burnuma gelen o güzel koku mezardan da gelmeye başladı. Her gittiğimde o kokuyu duyardım. Giremiyordum eve. Onu özlüyordum sadece. Canım eşim, üstadım vefat etmişti. Söylediğini yapmaya çalışıyor, sabretmekten başka bir çare bulamıyordum. Aylar sonra eve girme cesareti gösterdim. Gözlerim doldu, ağlamaya başladım. Balkonda çıkıp sandalyeye oturdum. Dolunay vardı. Ali'nin beni aradığı o akşam geldi aklıma. O akşam da aynı dolunay vardı. Gözlerimden yaşlar akarak dışarıya çıktım. Doğru, üstadımın eşimin mezarına gittim. Saatlerce ağladım. O güzel kokuyu hissetmeye başladım tekrar. Arkamdan bir el omzuma dokundu. Arkama döndüm. Eşim nurlar içinde arkamda duruyordu. Heyecandan bir şey söyleyemiyordum. Başım dönmeye başladı ve bayılmışım sonra. Uyandığımda sabah ezanı okunuyordu. Kalktım, etrafıma baktım. Eşimi gördüğüm anda sabret dediğini hatırladım. Camiye gidip sabah namazını kıldıktan sonra dışarı çıkarken cebimde bir şey olduğunu fark ettim. Elimi cebime attım. Bir tane mendil vardı. Eşimin evinde ilk konuştuğumuz zaman avucumun içindeki mendil ayağa kalkarken yere düşmüştü. Bulamamıştım daha. Demek ki eşim bulup saklamış. Mendilin bilmediğim şekilde çok güzel bir kokusu vardı. Bu gerçek bir hikayedir. Bu hikayenin yazarının yazının sonuna eklediği cümlelerse şöyledir. Bu yaşananları babamın günlüklerinden derleyerek sadeleştirdim. Hikayede anlattığım kişiler annem ve babamdır. Doğan o çocuk ise benim Sabır ve şükür insanı en üst derecelere yükseltecek kanatlardır. Allahu Teala herkese böyle bir eş nasip eylesin. Amin. Bu güzel hikayenin daha çok kesime ulaşması için paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.